Haftanın ekonomisinden merhaba. Bu hafta ekonomide Çetin Ünsalan ile beraberiz yine ve e, hayallerimizin patates olan hayallerimizi çiftçiden e, ucuza kapatılıp devlete pahalı satanların kim olduğunu, e, kayıp yüz yirmi sekiz milyarı, daha önemlisi işsizliği, bir hükümetin bu kadar e, hata yapma lüksünün olup olmayacağını konuşuyor olacağız. E, evet Sayın Ünsalan, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Evet Sayın Ünsalan, e, hayallerimiz gerçekten bizim hayallerimiz mi patates oldu yoksa e, çiftçinin hayalleri mi patates oldu? E, yollara dökülen, e, hayvanların önüne yem olarak dökülen e, patateslerden bahsediyoruz elbette ki. E, bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz? Çiftçimizin son durumu nedir? E, mevsimin, yaz mevsiminde yaklaştığı e, şu günlerde e, çiftçimizin yüzü gülecek mi? Ne dersiniz?
Çok zor. Yani bu ortamda, bu yaklaşımla çiftçinin yüzünün gülmesi çok zor. Son olarak e, Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar'ın yaptığı bir açıklama var. Ki bu açıklama hem vatandaşı hem çiftçiyi çok yakından ilgilendiriyor. Daha önce <clears throat> markette beş liraya aldığımız bir ürünün e, bir lirası anca tüketiciye, e, üreticiye gidiyordu. Bugün sekiz liraya aldığımız bir ürünün yine bir lirası gidiyor. Yani üreticinin gelirinde herhangi bir artış olmazken e, aksine tüketicinin çok e, büyük ölçüde zararı söz konusu. E, bunu sorduğunuzda işte bir takım fırsatçılar şunlar bunlar söylüyor ama bu, bu o onu aşmış vaziyette. Yani bu iki üç kişinin fırsatçılık yapabileceği bir e, alan olmaktan çıktı. Birkaç boyutu var. Patates <laughs> meselesine gelirim. E, fakat temelde üretenin e, üretip ondan sonra para kazanamayacağı bir sistem yaratıyoruz. Üstüne e, bunların nakledilmesiyle ilgili bütün yolları e, paralı yola mecbur kılıyoruz. Maliyetleri arttırıyor. Hale giriş çıkışta enteresan şeyler yapıyoruz ama hale girişiyle çıkışı arasında çok büyük fark yok ama girişiyle e, o üst üste gelen maliyetlerle e, aslında çıkışıyla bizim rafımıza gelen arasında e, ki fark azalmış vaziyette. Yani e, günün sonunda e, herkesin bir şekilde tırmaladığı, amiyane tabirle uğraştığı ama günün sonunda da tüketicinin ucuza ürün yiyemediği, üretenin de para kazanamadığı bir sistemle karşı karşıyayız. Zannetmeyin ki pazarcılar veya halciler bundan para kazanıyor. E, hayır, e, onlarla da konuştuğunuzda onlar da çok ciddi mağduriyetler içerisinde maliyetleri başa çıkamadığını e, çok dile getiriyorlar. Şimdi bu genel tablo.
Patates meselesine gelince o, o çok özelde konuşulması gerekiyor. Yani bir ülkede üretim yapıyorsunuz. Üretimin çok altında, üretim fiyatlarının, maliyetlerinin çok altında çiftçiden bir ürün alınmak isteniyor. E, o da doğal olarak satmıyor. Hatta belki de toplamıyor. Çünkü toplamanın da bir maliyeti var. E, o patatesler orada dururken e, bekliyor, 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 bekliyor. Neredeyse e, bir kamuoyu oluşuyor. Çürümeye yakın bir zamanda bir bakıyoruz birileri almış, Toprak Mahsulleri Ofisi üzerinden alınmış, satılmış. E, e, çiftçinin eline geçen parayla e, devlete satılan para arasında astronomik rakamlar var. Yani madem e, Toprak Mahsulleri Ofisi'ni devreye sokacaktık, e, bari hani iki liraları çiftçiye verseydik, bari o da rahat etseydi. Biz bu maliyeti nasıl ödeyeceksek.
Yani.
E, yani iş çığırından çıkmış vaziyette. Bakıyorsunuz inşaatta aynı.
Peki burada olay birkaç kişi üzerinden mi dönüyor yoksa e, şey mi?
Var, orada da öyle. Yani şimdi bunu kanıtlamak mümkün değil ama e, öyle gözüküyor. Yani biz daha önce de yine bir patates e, meselesinde, yani patates sıkıntısı fiyatlarının tavan yaptığı bir süreçte e, iç karışıklık yaşayan Suriye'den patates ithal ettik. Yani ben burada e, mesela Suriye'den bir şahsi kanaatimdir. Elimde bir delil olmadan konuşuyorum. Tamamıyla bir gazeteci e, kanaati olarak değerlendirebilirsiniz. Benim şahsi kanaatim mesela o dönemde de Suriye'den ithal patates falan gelmedi. Birileri bunları aldılar, kenarlara koydular.
Hmm.
E, belki oradaki gümrüğe koydular, bilmiyorum. Bir giriş çıkışla sanki Suriye'den patates gelmiş gibi e, kat be kat fiyatlar üzerinde Türkiye'ye sattılar. E, burada da muhtemelen e, sat, yani ürününü satmayan, çürümeye terk eden çiftçiler olduğu kadar çaresizlikten bari bir dahaki sene için üç beş kuruş cebimde para olsun diye satanların e, olduğu açık. E, onların bir yerlerde toplandığı da çok açık ve çünkü o kadar organize bir biçimde sahaya sürülüyor ki bu. E, demek ki bunlar toplu halde bir yerde duruyor. Yoksa çiftçinin elinde olsa bunu alıp e, pazara tekrar getirmek, onları piyasaya sürmek bir zaman alacak.
Evet.
Hiç bu zamanlar falan konuşulmuyor. Hemen anında fiyat belirleniyor ve iş bitiyor. Öbür tarafta e, bir markette tane başına domates satılmaya başlanıyor. E, yani iş bence üstad çığırından çıktı.
Aynı aynı oyun e, dönüp dönüp yıllar içerisinde tekrar tekrar oynanıyor o zaman.
Gerçekten çığırından. üç beş kişi kazanıyor, e, koca bir millet kaybediyor.
Kesinlikle haklısınız, doğrudur. Ee, peki Sayın Ünsalan, bizim kayıp olan yüz yirmi sekiz milyarımız nerede?
Hala onu kimse bilmiyor. Ama benim şahsi kanaatim e, bunun e, büyük bir acemilik içerisinde e, ekonomiyi salt döviz kurundan ibaret gören bir acemilik içerisinde e, biraz panik havasıyla e, dövizi durdurmak için fütursuzca satılmasıyla e, ortadan yok olduğunu düşünüyorum. Yani ekonominin kendi değerleri içerisinde yok olduğunu düşünüyorum. E, elbette bunun içerisinde alt başlıklar var. Yani bu acaba sadece fonluya fonluya mı eridi? Yoksa gerçekten adrese teslim mi satıldı? Kaçtan satıldı? Alanlar kaçtan aldı gibi soruları açıklanmadığı sürece bilmemiz mümkün değil. Ama ortadaki vaka şu: yüz yirmi sekiz milyar dolar yok ortada. Ee, Merkez Bankası'nın rezervlerine baktığımızda gelirimizi söyleyen ama giderimizi, borcumuzu söylemeyen bir yaklaşım söz konusu. Eğer gelir gider, yani ne kadar kârdayız, ne kadar zarardayız diye baktığımızda e, altmış milyar dolar eksilere vurmuş bir rezervimiz e, söz konusu. Yani seksen milyar dolar civarında bir paramız var, e, rezervimiz var. yüz elli, yüz, e, yüz elliye yakın, doksan milyar dolar, çok özür diliyorum, bir rezervimiz var. E, yüz elli milyar dolara yakında bir yükümlülüğümüz var. Netice itibariyle eksi altmış milyar dolardayız baktığınızda düz mantıkta. E, fakat bunların hiçbirinin ne olduğu söylenmediği gibi sorulması da sanki bir suçmuş edasıyla yaklaşılıyor. Ve e, hayır, bu para bizim paramız. E, biri hata yaptıysa da çıktım, çıksın ve hata yaptım desin. Yani bu çok da zor değil. E, anlatabiliyor muyum? Bu ülkede çok hata yapıldı ve pardon denildi, geçildi. E, gerçi söz konusu rakamlar...
Sanki hatadan da biraz fazlası gibi geliyor bize.
E şimdi evet, biri de çıkıp pardon demeyince ister istemez şuyu vukundan beter dedikodular gündeme geliyor. Herkesin aklından bir şey geçmeye başlıyor. Doğru ya da yanlış. E, fakat cevapsızlık ve umursamazlık e, karşısında bunların düşünülüyor ya da dile getiriliyor olması karşısında da e, soruya cevap vermesi gereken muhatapların kimseyi suçlamaya hakkı yok. Yani çıkarsınız ve dersiniz ki kardeşim biz bu parayı e, döviz yükselmesin diye piyasaya fonladık, verdik, verdik. Evet, birileri toplamış olabilir ama kim olduğunu bilmiyoruz. Fonladık ve ne yazık ki hata yaptık. Çünkü ekonominin böyle düzeleceğini zannetmiştik. Bu bizim fiyaskomuzdur dersiniz, olur biter.
Bir dönemde hatırlarsınız e, bankadan e, çok ucuza e, bir gece içerisinde milyon dolarlar e, satılmıştı birilerine, birkaç kişiye satılmıştı. E, muhtemelen aynı oyun bir kez daha döndü diye düşünüyorum ben.
Üstad biz o kadar çok gördük ki bunu. İşte spor camiasında daha önceki o üç Temmuz süreçlerinde Fenerbahçe hakkında dava açılmadan bir gece önce birilerinin Fenerbahçe hissesi topladığını da gördük. Yani ne yazık ki e, bu iş artık çığırından çıktı.
Evet.
E, içten birileri haber alıyor ve bu suç aslında. E, ve e, in, yani içten haber alarak bir hareket yapıyorsanız bu S P K'lık bir şeydir. E, fakat hani ne alan var, ne soran var, ne şey yapan var. Böyle bir kapıldım gidiyorum, bahtımın rüzgarında şarkısını <laughs> söyleye söyleye yürüyoruz vallahi.
Haklısınız. Peki Sayın Ünsalan, e, bir önceki aya göre şu anda işsizlik oranımız iki yüz, iki, işsiz sayımız daha doğrusu iki yüz elli bin civarında artış gösterdi.
Hı hı.
E, bu konuda ne dersiniz? E, işsiz oranımız daha da artacak gibi görünüyor mu e, ufukta? Çünkü hala biliyorsunuz işçi çıkartmak yasak ama ona rağmen iki yüz elli bin artıyorsa burada önemli bir sorun var demektir sanırım.
Valla TÜİK lütfetmiş. Ee, yani aylardır e, bütün bu yaşanan ekonomik tabloya rağmen e, işsizliği azaltmayı başarıyordu. Lütfetmiş, e, bu ay bir işsizlikte yükseliş söz konusu. E, üstelik şunu da hatırlatmasını yapayım. Bu Şubat ayının işsizliği daha.
Yani.
Yani açıklanan, biz Nisan'ın sonuna ortasına gelmiş vaziyetteyiz. Şubat ayının işsizliği, Mart ve Nisan gelmedi. E, işsizliğin e, düşmesi e, mümkün mü? Bunu biraz konuşalım. E, genellikle yaz aylarına doğru turizmin ve e, tarımın e, devreye girmesiyle işsizlikte bir gevşeme olur. Fakat e, şu an itibariyle baktığımızda ne yazık ki e, turizmin çok tatlı geçmeyeceği çok açık gözüküyor. E, tarımsal faaliyetlerin de durumu ortada zaten. E, yani oradan çok bir kere dramatik, bizi mutlu edecek oranda bir istihdam yaratamayacağımız, mevsimlik bile olsa bir istihdam yaratamayacağımız çok açık gözüküyor. Hem turizmden hem tarımdan. E, öte tarafta e, şöyle bir nerede, tersten bakalım, nerede istihdam etmişiz çalışanlarıya bakalım. yüzde elli beş virgül sekizi hizmetler sektöründe. E, e, geçen Mart'tan beri hizmetler sektörünün e, perişan hali bizim de sık sık dile getirdiğimiz, herkesin konuştuğu bir noktada. Yani esnafı, şuyu buyu çok sıkıntılı durumda. Hizmetler sektörü üzerinden buradan bir bırakın istihdam yaratılmasını, aksine buradan bir işsizliğin besleneceği, işsizliğin artacağı bir tabloyla karşı karşıya kalacağız. Çünkü biz e, her hafta Anadolu'nun bir ilinin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı'yla konuşuyoruz.
Daha ben bizim ilde ticaret, bakın üretim için bazen söyleyebiliyorlar işte sanayi, KOBİ'ler biraz toparladı falan diyebiliyorlar. Doğru ya da yanlış. E, ama e, istisnasız ticari kesim ve hizmetler sektörü için her ilin başkanı alarm veriyor. E, hatta e, iki hafta önce e, sanıyorum Giresun'du. E, yanlış hatırlamıyorsam e, ya da Bandırma, yani şu anda tam hatırlayamadım. Yine Anadolu'dan bir şehrin başkanı dedi ki e, bunların yarısından fazlasının sağ çıkması mümkün değil. Giresun, Giresun. Giresun e, başkanı söyledi. E, öyle bir hasar var ki yarısından fazlasının çıkması e, mümkün değil. E şimdi biz yıllardır zaten bütün istihdamın hizmetler sektörü üzerinden e, sağlanmasının riskli olduğunu anlatırken e, şimdi geldiğimiz noktada darbe yemiş bir hizmetler sektöründen e, işsizliğin ne kadar artabileceğinin hesabını yapmaya çalışıyoruz. E, hadi iki kişi de iki firmadan biri demeyelim de üç firmadan biri kapatsa e, yüzde elli beş yuvarlayalım, yüzde altmış istihdam buradan sağlanıyor olsa en az yüzde yirmilik bir e, işsizlik baskısının geleceği çok açık gözüküyor.
Kesinlikle.
Artı TÜİK'in verdiği yüzde on üç virgül dörde bakmamak gerekiyor artık. E, atıl e, iş gücü oranı diye bir şey icat ettiler.
Kesinlikle.
Orada mesela bir gevşeme var. yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi dokuzlardan yüzde yirmi sekizlere gevşedi. E, ama minimum Türkiye'de işsizlik yüzde yirmi sekiz demektir bu aslında.
Kesinlikle doğru. Ee, bu arada açıklanan veriler Şubat ayının verileri ise e, sanırım hala bunun içerisinde e, kısa çalışma ödeneği, ödeneğinin bitmesi dolayısıyla ortaya çıkan e, işsizler ordusu daha henüz yok galiba, değil mi?
Tabii. E, çok güzel bir yere dikkat çektiniz. Evet, yani otuz bir Mart'a kadar, hatta bir dahaki ayın içerisinde bile bu veri olmayacaktır. Kısa çalışma ödeneği halen bu işsizlik verilerini açıkladığı dönem itibariyle uygulanır halde.
Doğru.
E, Nisan'dan sonra bizi nasıl işsizlik tablosu bekliyor? E, asıl orada da açıklanan resmi işsizliğe değil, TÜİK'in icat ettiği bu atıl iş gücü oranına bakmak lazım. Çünkü ücretsiz izne çıkarılanlar işsiz sayılmayacaktır. E, bakın bunlar bunun, daha bu hesabın içerisinde yok.
Bunlar atıl iş gücü olarak görünüyor galiba, değil mi?
Ümit ediyorum e, hesaplarlar. Çünkü atıl iş gücü iş aramaktan ümidini yitirenler, çalışabilecek durumda olduğu halde çalışmayanlar gibi e, bir kesim yaratılıyor. E, hatta burada bir kelime oyunu da yapılıyor. Yani ataletten, tembellikten dem vurularak atıl iş gücü e, tanımlaması yapılıyor. Hayır, yani insanlar iş bulamadığı için çalışamıyorlar. Yani e, öyle olsa
O zaman çıkmaz mı ortaya Sayın Ünsalan? Ee, şimdi işsizlik işsizlik oranı yüzde on üç nokta dört.
E, yüzde yirmi sekiz no-, yirmi sekiz nokta küsürde atıl iş gücü var.
Resmi.
O zaman yüzde kırk beşlere falan tekabül etmez mi bu?
E, yok yani yüzde on üç virgül dördü o yüzde yirmi sekizin içinde görmek lazım.
İçerisine mi yediriyorlar?
Tabii ama asıl buradan e, yani mesela e, ücretsiz izne çıkarılanların nereye koyacağız?
Yok. Tabii.
Onlar falan bunlara ilave e, veya bu süreç içerisinde yasak bittikten sonra işten çıkarmalar bize nasıl bir tsunami olarak dönecek? E, onlar bunlara ilave. Anlatabiliyor muyum?
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
E, yani bizim e, şu anki Türkiye ekonomisinin tablosu içerisinde eğer bir önlem alınmazsa yüzde yirmi sekiz olan e, resmi rakamlara göre iş, işsiz oranımız yüzde kırklardan aşağıya vurmaz.
Doğru. E, ben yüzde kırkları da aşacağını düşünüyorum bu arada. E, en az kesinlikle.
Yani iyimser bir tahmin yaptım.
E, ben de öyle <laughs> düşünüyorum. Çok iyimsersiniz bu akşam. E, <coughs> e, bu arada ben e, yaklaşık yirmi yıldır sürekli böyle bir yılda bir, iki yılda bir e, sürekli çıkıp işte burada hata yaptık, şurada e, taklaya geldik, burada göremedik, e, bu bizim e, gözü, gözümüzden kaçmış vesaire vesaire gibi cümlelerle sürekli ağlayan, e, hata yaptığını söyleyen ve karşı taraftan buna anlayış bekleyen bir bakış açısı var.
Evet, evet.
E, bir hükümet, ki hükümet bir şahıs değil sonuç olarak, e, bir hükümet bu kadar mı hata yapar? Bu kadar hata yapma lüksü var mı?
Var, istifa etmek kaydıyla.
<laughs>
Yani bakın size bir örnek vereyim. Geçtiğimiz haftanın e, özellikle ekonomi gündeminin en önemli maddelerinden biriydi, başlıklarından biriydi. Credit Suisse firması. E, uluslararası bir banka. E, bunlar e, hatalı hedge fon yatırımları yapıyorlar ve yaklaşık dört nokta altı milyar e, dolarlık bir zarara neden oluyorlar.
Hı hı.
E, şimdi bu olabilir mi? Evet, bir tercih hatasıdır, olabilir. E, fakat dört nokta altı ya da yedi milyar, yani dört, dört buçuk milyar dolar diyeyim, hadi yuvarlayayım rakamı. Bu dört buçuk milyar dolarlık zarar için e, bütün birim yöneticileri kadrolarıyla birlikte istifa ediyor. Şimdi dört nokta yedi veya işte dört buçuk milyar dolar bizim kayıp yüz yirmi sekiz milyar doların yüzde üç virgül yedisine tekabül ediyor. Yani bir yerde, ki bu da uluslararası bir banka, bizim yaptığımız zararın yüzde üç virgül yedisi e, zarar olunca bütün birimler istifa etmiş.
Yani.
Bizde yüz yirmi sekiz milyar dolar ne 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 nasıl oldu falan, e, öyle bir para mı kayboldu falan gibi bir yaklaşım içerisinde. E, borsa değeri üzerinden veya değer üzerinden bakalım. E, Bu operasyondan önce ve sonra hisseler üzerinden banka yüzde yirmi beş oranında değer kaybediyor ve bir zarara neden oluyor. yüz yirmi sekiz milyar doları harcayan Berat Albayrak döneminin başlangıcıyla sonuna baktığımızda, kur hesabı yaptığımızda dört liralardan sekiz liralara gelmiş bir kur. Yani altı var üstü var. Yuvarladım. yüzde yüz bir ekonomi değer kaybetmiş. Bizde tık yok.
Yani e, normal şartlar altında e, bir hükümet içerisinde bir hata varsa, hangi birimde yapılmışsa o hata, e, hatayı birilerinin e, üstlenmesi ve bunun gereğini yerine getirmesi gerekir diye beklenir. E,
Ya Üstad, geçtiğimiz yıllarda Almanya'da bir bakan, e, onların bir hediye limiti vardır bilirsiniz. O hediye limitini aşan bir cüzdanı hediye aldı diye istifa etti. Biz yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını soramıyoruz.
evet, evet, bu kadar da komik durumlardayız.
Bu kadar basit.
Kesinlikle doğru, kesinlikle haklısınız. Peki Sayın Ünsalan, enflasyonu e, baskılamak için biraz müdahale mi var? Faizler konusunda e, doları ve euroyu baskılamak mı isten, baskılanmak mı isteniyor? E, bu arada altında bir düşüş e, sanki başladı gibi. E, bunu neye bağlıyorsunuz? Önümüzdeki hafta içerisinde e, emtiada ve dövizde neler bekliyor bizleri?
E, bir kere Paskalya tatilinden çıktı dünya. O yüzden e, bir e, relax bir ortam vardı. Yani iki beş Nisan tarihleri arasında e, bir kere dinginlik ondan kaynaklanıyor. Bunu söyleyelim. I M F'nin ülkelere, üye ülkelere e, katkı payları oranında dağıtma ihtimali olan bir paradan bahsediliyor. Bize de altı nokta dört milyar dolar peyderpey gelecek bir para.
Hı hı.
Onun bir e, ümidi var. E, şimdi işte bu hafta e, Merkez Bankası toplantısında muhtemelen pas geçecek faizi. E, ben faiz arttırımı beklemiyorum. Böyle bir durağanlığa girmiş vaziyetteyiz ama fırtına öncesi sessizlik gibi. E, çünkü enflasyonun artık durdurulamayacağı çok açık. E, fakat şu an itibariyle çok büyük hareketler yapılmayacaktır. Niye derseniz e, kamu işçilerinin e, masaya oturduğu bir dönemdeyiz.
Hmm.
Onlar pazarlıklara başlayacaklar. Burada çok büyük sıçramalara neden olacak hareketlerden herkes kaçacaktır. Mümkün mertebe aşağıdan zam vermenin yollarını arayacaklar gibi geliyor. E, pazarlıklar bitip iş bağıtlandıktan sonra da e, neyse o olur. <laughs>
Her şey, her şey olacağına varır. Su akar yoluna varır.
Her şey olacağına varır. Öyle gözüküyor yani.
Ee, o zaman e, beklentimiz şu yönde galiba. Bir baskılama bu dönemde söz konusu olacak. En azından maaş artışları belli olduktan sonra yine bir uçuşa hazırız gibi geliyor o zaman.
Ya uçuş demiyorum ama mesela bu hafta Merkez Bankası'nın kararı eğer e, şey olursa, yani sabit kalırsa e, bir baskılayabilecek fazla bir argüman kalmıyor. E, hani biraz rehavet içerisinde dur bakalım diyenler olabilir ki yabancılarda ciddi oranda çıkış da var. E, faiz artışı olursa biraz e, nefes aldırılabilir ki ben kesinlikle karşıyım o faiz artışına, bir işe yaramayacağı için. Faiz düşüşü olursa da dolarda patlama görürüz. Ama eğer e, bu süreci böyle stabil bir, bir ay daha kazanabilmek adına fazla etli sütlüye bulaşmadan gidebilirsek, işte enflasyonun biraz arttığı, faiz maliyetlerinin biraz arttığı, e, işte doların birazcık değerlendiği, işte bu sekiz onlar civarı, on beşler civarına kilitlendiği e, bir e, noktada kalabiliriz.
Hmm.
Bir şart, birkaç şartla. Halkbank davasından ters bir şey çıkmazsa.
Tamam.
Bugünlerde popüler gündem maddesi olan Montreux aslında çok ekonomik bir meseledir. Yani bizim bağımsızlığımızla alakalı ama onun dışında o ekonomik de bir meseledir.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Rusya ile Amerika, Ukrayna üzerinden birbirine girip de e, boğazlar üzerinden e, biz yanlış bir harekete savrulmazsak e, böyle bir birkaç haftamız daha var yani.
Evet Sayın Ünsalan, e, gerçekten e, konuşacak e, fazla şey vardı. Patateslerden, çiftçiden, yüz yirmi sekiz milyardan e, ve işsizlerden e, bahsettik. Umarım e, insanlar yapamadıkları şeyleri bırakırlar başkasının önüne. Buyurun yapamıyorsa biz yapamıyoruz, sizi gelin yapın derler. E, yapabilenler işin başına geçer ve e, biz de seyir almaya başlarız e, diye düşünüyorum. İnşallah gemimizi tekrar yüzdürmeye başlarız e, ve önümüze e, bakıyor oluruz diye düşünüyorum.
Valla o artık siyasilerin kendi iç tartışmaları ama biz ekonomik olarak e, gördüğümüzü söylemeye devam edeceğiz.
Kesinlikle. O zaman e, önümüzdeki hafta yine bir e, haftanın ekonomisinde görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim.
Sen.